Herkese selamlar. İşte bizim yeni gelen stickerslarımızı size göstermek istedim. Ee, paket açılımı olarak değil ama onları da açmadım zaten. Şunların güzelliğine bakar mısınız? Tam beş paket geldi. Hemen şöyle size detaylı göstermek istiyorum. Kızlar harika. E, elbiseleri çok güzel ama kızları daha fazla sevdim. Çok güzel saçlar yapmışlar bu kızlara. E, bazı stickerslar almıştık ama onların kızlarını çok fazla beğenememiştik. Ama bunların kızlarını gerçekten çok beğendik. E, özellikle saçlarına ben bayıldım. Şöyle hemen size onları bir göstermek istiyorum. Bakın böyle tam beş tane stickers ve her birinde iki kız var. Yani toplam on kız arkadaşlar. Hemen şimdi şu favorimle başlamak istiyorum. Bunları şöyle paketlerinden açtım. Bakın arkalarında böyle kartonlar çıktı. Onları keseceğim. Ee, şöyle bakın, e, bunlar odaları olacak. Şöyle göstereyim. Mesela bunu keseceğim. Ee, ama kesmeden önce hepsine bir bakalım. Bir saniye şöyle yapalım. Bakın bu da yatak odası aynısı. Bu da yine böyle bir oda. Hemen bu da aynı odalardan bir tanesi. Bu da farklı bir oda. Yani üç çeşit oda var. İki tanesi aynı çıktı bize. Hemen şimdi odaları şöyle makasla kesilecek olan yerden, kesme işaretinden kesiyorum arkadaşlar. Ve burada onların odaları olmuş olacak. Şöyle mesela, eee, üstüne yapıştıracağız. Arkası da boyama bu arada. O yüzden çok çok güzel. E, arkasında da, e, boyama yapabiliriz. Evet, bu bir tane odamız. Şimdi bu odamız için bir kız seçelim. E, az önce favorim dediğim şu mor saçlı örgülü kızı seçmek istiyorum. İlk olarak da bu kızımı giydirmek istiyorum. Hemen şöyle aldım ve odanın bir köşesine kızımı yapıştırdım. İşte bakın. Şöyle yakından da göstereyim. Gerçekten çok güzel bir kız yapmışlar. Bilmiyorum, ben çok beğendim. Çok fazla kıyafeti var. Bir tanesini seçeceğim. Bu arada bunları birbirleriyle match de edebilirim. Ee, diğer stickers'taki elbiseleri de giydirebilirim. Ama bunu seçtim ve sevdim de. Ee, saçlarına da uyumlu, böyle çok tatlı, güzel mor bir elbise. Hemen onu şöyle giydirdim. Bunlar böyle pıt pıtlı arkadaşlar. Yani kabartmalı üç D gibi olan stickers'lardan. Şöyle bence gayet de güzel oldu. Şimdi onun için ayakkabı, aksesuarlar, e, bulabiliriz. Hemen bakıyorum şöyle, elbiseler bu arada çok güzel.
Ayakkabı çeşitleri biraz az ama ben şurada iki tane tatlış ayakkabı gördüm. Yani bir çift. Hemen onları da bu elbisenin altına giydirmek istiyorum. Ee, ayakkabı çeşitlerini ben böyle çok zor buldum arkadaşlar. Ee, bilmiyorum, bayağı bir zor buldum ama böyle oldu gibi. Yani oldu gibi. Güzel. Ee, evet, Elif de pıt pıt olduğuna baktı. Pıt pıtlı olanlar, yani dümdüz stickers'lardan değil, diğerleri gibi mesela Hello Kitty'li falan Temu alışverişimizi çekmiştik. Onlardaki gibi değil. Şöyle bir dakika Elif. Şöyle yapalım. Evet, şimdi burada bir hamburger var ama şöyle eline verelim. Bir hamburger yesin, karnı acıkmış olsun. Sonra başka ne yapabiliriz? Aksesuar bakalım. Hem odası için hem saçı için de olabilir bu arada. Ee, saçı için şu küçük şapka aslında olabilir. Yani elbisesiyle uyumlu mu bilemedim. Ee, ama güzel. Beğendim yine de. Bakın şöyle çok da tatlı oldu bence. <laughs> Gayet de güzel bir kızımız oldu. Odası için de aksesuarlar koyabiliriz yine yatak odasına. Ee, koyabileceğim bir şeyler var mı bakarım. Şöyle arkadaşlar hemen diğer stickers'ımı aldım. Bakar mısınız? Burada da pembe saçlı ve turuncu saçlı kızım var. Hemen onlar için de şöyle başka bir oda kesiyorum. Diğeriyle aynı olmayan şu kalpli kalpli, e, yatak örtüsü olan, e, odayı ben birazcık sevdim. Ve, e, kızlardan da arkadaşlar ikisi de çok güzel ama turuncu saçlıyı birazcık daha çok sevdim sanki. Bakın pembe saçlı da güzel. E, ama bunun da saçları beni mest etti. O yüzden onu seçiyorum ve bu yatak odasına da onu yapıştırıyorum. İşte şöyle bakar mısınız bilmiyorum ben. Ya kıyafetler de çok güzel ama kızlara bayıldım. E, en çok kızları beğendim gerçekten de. Onun içinde ne giydirebiliriz? Şöyle, e, üst ve etek giydirelim. Ayrı ayrı olsun. Yani elbise değil de şöyle fırfırlı kollu sarı bir üst giydirelim. Şöyle oldu bakın. Hemen ona uygun da şu eteği giydirdim. Bakar mısınız? Güzel oldu. Bence çok güzel oldu. Ayakkabı olarak, hmm, şöyle bir ayna buldum. Önce onu koyayım arkadaşlar. Burası yatak odası ya. Şöyle bakın masasının üstüne koydum. Şöyle bir tane de tavşanlı telefonu yatağın üstüne koydum. Onun yine eşyaları ve aksesuarları. Ayakkabı olarak onlar güzel. Başka çeşit var mı? Ee, çok yok zaten arkadaşlar. Çok fazla çeşit yok. Yani ayakkabı da yok. Ayakkabıyı biraz az yapmışlar bence. E, her sticker sayfasında öyle bu arada. Yani ayakkabıları çok zor buluyorum. Ama bu kıyafetin altına bence bu ayakkabılar pek de fena olmadı. Şöyle dolgu topuklu çorapları falan da gayet güzel. Ay bir tatlı oldu sanki. Saçı için bir şey yapalım mı? Şöyle şapka olabilir. Aa, bence bu kız var ya diğerinden daha mı güzel oldu? Bilemedim arkadaşlar, hangisi daha güzel oldu sizce?
Yani bilmiyorum, ikisi de güzel oldu ve burada iki tane çok tatlı kız var. Biri mor saçlı, biri sarı saçlı. Bayıldım ikisine de. Hangisi seçeceğime karar veremiyorum ama sarı saçlıya birazcık daha yakınım böyle. Çünkü iki kuyruk beni cezbetti. Hem de uzun iki kuyruk. Onu da bu kızımın yanına koydum. Diğer yatak odalarını kullanmadım. Ayrı ayrı olmasınlar diye. Şöyle, e, onun için de şu elindeki müzik aletli olan elbiseyi seçebiliriz. Bakın böyle o da bir müzik aleti çalıyor olsun. Gayet de güzel oldu bu arada. Şöyle biraz daha düzeltirsem. Evet. Kollarına falan biraz dikkat etmeye çalışıyorum. Onun için, ee, şu ayakkabılar olabilir. Zaten ayakkabı çeşidimiz bayağı bir az olduğu için hazır bulmuşken şu ayakkabıları ona, e, nasıl olacak? Bir dakika, bunları buna olmuyor mu? Hmm, e, ayakları ters oldu. Şu diğer kız için olmuş onlar arkadaşlar. Bu kızın ayağına olmadı. Bunlar da ayakkabı değil. Şöyle bakıyorum. Ayakkabı, ayakkabı, ayakkabı arıyorum ya da bir aksesuar da olabilir. Hmm. Diğer sticker sayfalarından da ayakkabı bulabilirim. Sadece illa bu sayfadan bulmak zorunda değilim bu arada arkadaşlar. Ee, şöyle bir çanta, kalpli çanta olsun şu kızın eline. Ayakkabıları sonra da bulabiliriz. Sonra, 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 e, şu kızım için de toka zaten, e, kafasında var ama bakın böyle üç D olsun diye, üç boyutlu olsun diye şöyle nasıl yapayım? Şu iki tane mor kurdaleli tokayı bu sarı saçlı kızıma takıyorum. Bakar mısınız? Aa, güzel oldu. Bir tek ayakkabıları kaldı. Onu da tamamlayacağız. E, başka bir sticker sayfasından onları bulacağız arkadaşlar. Şöyle. Şu da yine bir, ay koyamadım. Parfüm gibi bir şey olsun odalarında. Başka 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 odaları için şöyle bir ayıcık olabilir bakın. E, oyuncakları olabilir. Hatta şu, e, dolabın orada olsun o da. Başka bir şey koyalım mı bilemedim. Bakıyorum. Hmm. Ya iyi gibi şu an. Ayakkabıları eksik sadece. Şimdi bu kızımın yanına da başka bir kız koyacağım. Hemen şöyle şu iki kızdan birini seçeceğim arkadaşlar. İkisi de çok güzel ama pembe saçlının da saçına bayıldım. Ee, gerçekten pembe saçlı Rapunzel gibi. O yüzden onu seçmek istiyorum. Saçındaki toka gibi olan o çiçeklere ekstra bayıldım bu arada. Hangi kıyafeti giydirelim? Şöyle uzun, upuzun, böyle ayakkabıları görünmeyen, <laughs> ayakları görünmeyen bir şey giydirelim. Çünkü ayakkabıyı çok zor buluyoruz. Bakın şu çok tatlı bir elbise. Hem de upuzun. Ay saçlarıyla falan da çok uydu.
Ya bilmiyorum, bayıldım. Diğer saçları çok görünmedi ama bence güzel oldu. Uç kısmı görünmedi ama aa, burada bu ayakkabılar, bir dakika bakın. Tam da uyuyor. Bu kızım için işte ayaklarına da uydu galiba. Umarım diğeri de uyar. Hemen şöyle işte arkadaşlar bakın diğer sticker sayfasından buldum. Çünkü hepsi birbirleriyle match edilebiliyor. Çok da tatlı oldu. İkisinin de böyle ayakkabıları da birbirine benzedi. Bunların da ikisinin tarzı bence birbirine benzedi. Farkında olmadan, e, benzedi her ikisi de yani ben de anlamadım. E, böyle bir şarkı söyleyen bir kız olsun. Onların da yine odalarına birkaç aksesuar koymak istiyorum. Şöyle bakıyorum, bakıyorum, bakıyorum. Yatak odalarına ne koyabilirim diye bakıyorum. Hatta saçına da acaba, ama saçında da çok fazla çiçek var. Saçına bir şey koyayım mı bilemedim. Şu pembe, e, taç gibi olan şeyi aslında takabilirim. Bakayım bir. Aa, güzel oldu bence. Hiç de kötü durmadı. Evet evet, gayet de güzel oldu. Buradaki stickers'tan herhangi bir kızımı şu an yapıştırmayacağım arkadaşlar. Hepsini kullanmayacağım. Çünkü, e, daha sonraki stickers'larımızda kullanmak istiyorum. O yüzden çok fazla kullanmayacağım. Sadece bu sticker sayfasından odaları için aksesuarları seçiyorum. Bence gayet de güzel oldu. Sizce dört tane kızdan hangi kız daha güzel oldu? Yani bakın bunlar da var, bunlar da var. Ben tam seçemedim. İçimden bir tane seçtim ama söylemek istemiyorum. Siz hangi kızın kıyafetini ya da hangi kızın kendisini en çok beğendiyseniz yazarsanız çok sevinirim. Videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, kendinize çok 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 dikkat etmeyi unutmayın. İşte burada bütün stickerslarımız üst üste koydum. Hoşça kalın.